Biz ne zaman şampiyon olduk biliyor musunuz aslında? Saras Hoca'nın bu takım benim istediğim gibi oynayacak, benim kurallarım dahilinde oynayacak mantalitesinden takımın yapısına göre oyun oynatacağım mantalitesine geçtiği gün Fenerbahçe Beko'nun şampiyonluk yürüyüşü başlamıştır. Bu mantalite değişikliği Saras hocamın ister bizimle olsun, ister gideceği başka takımlarda olsun yaşayacağı Avrupa şampiyonluklarının da habercisi olmuştur. Kendi açısından yaşadığı bu mantalite değişikliği onun önünü daha çok açık hale getirmiştir. Takıma uygun oyun yapısına göre oynamayı kafası mantalitesine yerleştirdiği gün Fenerbahçe'mizin şampiyonluk yürüyüşü başlamıştır. Ken Börç'ünden Nigel Davis'ine, McCollum'una, Devon Hall'a, Pierre'ine, Guduric'ine, Melli'sine, Sertaç'ına, herkese teşekkür ediyorum. Ama dediğim gibi şampiyonluğumuzun anahtarı Saras hocamın 7-8 ay önce geçirdiği mantalite evrimidir. Bu bizim yaşayacağımız belki ardı sıra şampiyonluklarında kilidini açacaktır. Helal olsun. Tebrik ediyorum takımımı. Sevgiler, saygılar.